Merhaba arkadaşlar, ben Özel Yeni Hayat Sağlık Koleji'nden Ahmet Hoca. E, derslerimize bu şekilde devam edeceğiz. Sizlerle arkadaşlar en son Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde kaldık ve buradan devam edelim. Ve başlığımızı atalım. Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemi. Özellikle bu dönemde siyasi olayları işleyeceğiz. Ee, tabii daha sonraki derslerimizde e, bu dönemde yapılan yine ıslahat çalışmalarından bahsedeceğiz. Başlığımızı atalım. Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemi. Arkadaşlar ilk etapta yine Fransız İhtilali ile birlikte dünyaya milliyetçilik e, akımı yayılacaktı. Yani milliyetçilik akımının yanında tabii hürriyet, adalet, e, yine demokrasi, eşitlik, kardeşlik gibi birçok akım ne yapmıştı? Dünyaya yayılmıştı. Ve bu amaçla yine Osmanlı Devleti'nde de birçok milliyetçi ayaklanma, isyan başlayacaktır. Yani milliyetçi ayaklanma yani kendi Osmanlı Devleti'nden ayrılıp kendi devletlerini kurma amacıyla birçok isyan ne olacak? Vuku bulacaktır. Ve ilk etapta arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde milliyetçi ayaklanma bin sekiz yüz dört yılında başlayacak. bin sekiz yüz dört yılında gençler Sırplar Karayorgi önderliğinde isyan edecektir. Karayorgi. Ve buraya not diyoruz. Çünkü ilk milliyetçi ayaklanmayı başlatan kimlermiş? Sırplar. İlk milliyetçi ayaklanma. Osmanlı Devleti'nde bu arada. Osmanlı Devleti'nde yani sorular genel kültür olarak da gelebilir tabii. İlk milliyetçi ayaklanmayı e, kimler çıkartmıştır diye ne yapabilir? Gelebilir. Bu yüzden ilk milliyetçi ayaklanma arkadaşlar Sırplar tarafından çıkarılmıştır ve bu isyan tabii ki Osmanlı Devleti tarafından ne yapılacak? Hemen bastırılacak. Bastırıldıktan sonra bin sekiz yüz altı yılına geldiğimizde bu sefer Osmanlı-Rus Savaşı başlayacak. Gençler, Sırplar Slav bir millet, Ruslar da Slav bir millet olduğu için Ruslar Sırpların hamiliğini ne yapacaktır? Üstlenecektir. E bu isyanı bastırmasından rahatsız olan Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan edecektir. Aynı zamanda e, Fransa'da Osmanlı Devleti'ne e, diyecektir ki e, Rusya ile savaş, e, ben senin arkandayım ve sana de, ne yapacağım, destek vereceğim e, diyecektir. Ve arka planda ise e, Rusya ile Fransa arasında kendi Osmanlı Devleti'nin toprağını paylaşacaktır bin sekiz yüz yedi tarihinde. İlk etapta bu tarih bin sekiz yüz altıda Osmanlı ile Rus savaşı başlayacaktır. Arkadaşlar çarpı yaptığımda anlayın, e, ikisi arasında, iki devlet arasında savaştır. Ve bin sekiz yüz yedi yılına geldiğimizde ne demiştik? Fransa ile Rusya Osmanlı Devleti'nin topraklarını kendi arasında Tilsit Anlaşması imzalayarak paylaşmıştı. Fransa ile Rusya Tilsit Anlaşması arkadaşlar. Aralarında Tilsit Anlaşması imzalayacaklar ve bu anlaşma Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında ne yapıyordu ikisi? Paylaşıyordu. Ve bu e, bin sekiz yüz altı yılında başlayan savaş bin sekiz yüz on iki yılında son bulacak. bin sekiz yüz on iki yılında ise Osmanlı ile Rusya arasında Bükreş Anlaşması imzalanacak. Bükreş Anlaşması'nda arkadaşlar e, özellikle tabi Sırpları ilgilendiren madde de ne olmuştur? Olacaktır. E, o yüzden şuraya not diyoruz. Evet, imzalandı diyelim. Kimle kim arasında? Osmanlı ile Rusya. Not diyorum. E, çünkü bu anlaşmayla Sırplar ilk defa imtiyaz elde etti. İmtiyaz yani aynı zamanda parantez içinde ayrıcalık. Sırplar yani Osmanlı Devleti'nde ilk kez imtiyaz elde etti. İlk kez imtiyaz elde etti. Arkadaşlar Sırplar. Ve sonrasına geldiğimizde ise tabi Sırplar arkadaşlar bu arada bağımsızlığa giden süreci de var. Bunu yeri geldiğinde söyleyeceğiz. Yine bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması'yla özerk hale geleceklerdir. Yine bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yapılan Berlin Anlaşması ile birlikte bağımsız hale geleceklerdir. Onu ilerleyen süre içerisinde söyleyeceğiz. Ve bin sekiz yüz on beş yılında arkadaşlar ne toplanıyordu? Viyana Kongresi.
Viyana Kongresi ise gençler Metternich başkanlığında toplanıyordu. Metternich başkanlığında. Metternich kimdi? Avusturya Başbakanı. Metternich başkanlığında toplandı. Ve burada arkadaşlar dört devlet yer alacaktır. Bunların birincisi yine İngiltere, Rusya, Prusya, Almanya yani bugünkü ve Avusturya. Zaten bu kongrenin başkanlığında Avusturya Başbakanı ne yapacaktır? Yapacaktır. Arkadaşlar bu kongreden tabi bazı kararlar alınacak. Dünyanın neresinde milliyetçi bir ayaklanma çıkarsa çıksın ne yapılacak? Bu devletler tarafından bastırılacaktı. Yine e, Napolyon arkadaşlar Avrupa'da birçok bölgeye saldırdı. Ve yine Avrupa'nın sınırlarını yeniden belirlemek amacıyla Viyana Kongresi toplanmıştır. Ve Viyana Kongresi'nde alınan kararlar arkadaşlar sonucunda bu, buradaki e, sistem Metternich sistemiyle de ne yapılacak? Anılacaktır. Bunu da unutmayın. Ve bin sekiz yüz on beşten sonra bin sekiz yüz yirmi yılına geldiğimizde ise arkadaşlar bu sefer isyan eden kimlerdir? Rumlar. Rumlar Eflak'ta ayaklandı. Rumlar Eflak'ta ayaklanacak arkadaşlar ve ayaklandıktan sonra Osmanlı Devleti bu isyanı ne yapacaktır? Hemen bastıracaktır. Çünkü Rumlar Eflak'ta çoğunlukla olmadığı için ee, pek bir e, pek bir şey çıkmayacaktır buradan. Ve bin sekiz yüz yirmi bir yılına geldiğimizde ise burası doldu. Yeni bir sayfaya geçiyorum gençler. Sizler notlarınızı alırsınız. Evet, bin sekiz yüz yirmi bir yılına geldiğimizde ise Rumlar ikinci kez ne yapacaktır? Ayaklanacaktır. Ve e, Rumlar bu sefer Mora'da ayaklandı. Gençler, Rumlar Mora'da ayaklanınca Osmanlı Devleti bu isyanı ne yapamadı? Bastıramadı. Bu arada arkadaşlar tahtta ikinci Mahmut var.
Ve e, isyanı bastıramadı. Bastıramamasının sebebi ise Balkanlarda Tepedelen Yanya valisi, yani Yanya valisi Tepedelenli Ali Paşa'nın isyanı yüzünden bu isyan ne yapamıyor? Osmanlı Devleti bastıramadı. O zaman yazalım. Ee, Tepedelenli Ali Paşa isyanı. Bu isyan yüzünden Osmanlı Devleti Rumların başlatmış olduğu isyanı bastıramayacak. Ha bu arada şunu şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, Viyana Kongresi'nde alınan karar neydi? Dünyanın neresinde bir milliyetçi isyan çıkarsa çıksın e, bu devletler tarafından bastırılacaktı. Rumlar isyan etti. Peki e, hiç İngiltere, Rusya, Prusya bastırmaya çalıştı mı? Tam tersine bu isyanları ne yapmıştır? Desteklemiştir. Ve buradan da Avrupa'nın e, yine ne kadar e, iki yüzlü bir politika izlediğini de görebiliriz. Ve Tepedelenli Ali Paşa isyan ettiği için Rumların isyanı bastırılamadı. Bastırılamadığı için bu sefer ikinci Mahmut kimden yardım isteyecek? Mısır valisinden arkadaşlar. Mısır valisi kim? Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa diyorum. Ali Paşa. Osmanlı Devleti ne yaptı? Hatta şöyle yardım istedi diyeyim bari. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. Ve yardım isteyince Mısır valisi de dedi ki e, tamam yardım ederim bir şartla, Mora'nın valiliğini ne yapacaksın? Bana vereceksin. E, Osmanlı Devleti e, ikinci Mahmut da bunu kabul etti. Kabul ettikten sonra Mehmet Ali Paşa ordusunu, yani donanmasını alıp e, Mora'ya gitti. Bu isyanı ne yaptı? Bastırdı. Bu arada arkadaşlar Osmanlı Devleti koskoca bir devlet ne yapıyor? Mısır valisinden yardım istiyor. Ee, yine Osmanlı Devleti'nin de e, merkezi otoritesinin bozulduğu, zayıfladığını, gücünü kaybettiğini de yine buradan ne yapabiliriz? Görebiliriz. Ve Mısır valisi Mora'daki bu isyanı bastırdı. Bastırdıktan sonra ee, geri yine tekrar nereye gelecektir? Mısır'a gelecektir. Mısır'a geldikten sonra yine Rumlar rahat durmayacak. Mısır valisinin yani e, gittiği o donanmasını gittiğini gören Rumlar tekrar yine yirmi ikide, yirmi üçte, yirmi dörtte, yirmi beşte isyan edecektir. bin sekiz yüz yirmi yedi yılına geldiğimizde ise yani batılı devletler diyecektir ki bak bunlar hep isyan ediyor. Sen en iyisi bunlara ne ver? Bağımsızlık ver diyecektir Rumlara. Osmanlı Devleti de kabul etmeyecek. Kabul etmediği için de Osmanlı Devleti'nin donanması Navarin'de yakılmıştır. Navarin olayı diyoruz.
Ve kim tarafından yakılıyor arkadaşlar? Burada İngiltere, Fransa ve Rusya tarafından Osmanlı Devleti'nin donanması yakılmıştır. Ve yakıldıktan sonra bin, e, Osmanlı Devleti tabi bu devletlerden tazminat isteyecektir. E, İngiltere ve Fransa kabul edecek. Rusya ne yapmayacak? Kabul etmeyecektir. Kabul etmediği için bin sekiz yüz yirmi yedi yirmi sekiz Osmanlı-Rus Savaşı başlayacak bu sefer. Osmanlı-Rus Savaşı. Ve bu savaşta ise arkadaşlar Osmanlı Devleti kaybedecek, yenilgiye uğrayacak. Ee, yenilgiye uğradığı için bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında daha önce de söylemiştim, Edirne Anlaşması imzalanacak. Edirne Anlaşması imzalanıyor aralarında ve bu Edirne Anlaşması ile birlikte Sırplar özerk hale geliyor. Hatta buna yıldız yapalım ve not yazalım. Not: Sırplar özerk hale geldi. Not, bir diğer not ise Yunanlar bağımsız hale geldi. O zaman şöyle soru soralım. Osmanlı Devleti'nde ilk milliyetçi isyanı çıkaran kimler? Sırplar. Osmanlı Devleti'nde o zaman ilk bağımsızlığını kazananlar kimler? Yunanlar. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz arkadaşlar. Ve e, bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması'ndan sonra ise e, bu arada arkadaşlar biz e, Mehmet Ali Paşa'ya neyi vaat etmiştik? Mora'nın valiliğini vaat etmiştik. E, Mora'da gidince e, yine Rumlar da bağımsızlığını kazanınca bu sefer Mehmet Ali Paşa ne yapacaktır? Yerinde durmayacaktır. Sen bana Mora'nın valiliğini söz verdin. Ben buradaki isyanı bastırdım diyecektir. E, o yüzden Osmanlı diyecektir Mora artık Mora diye bir şey bir yer kalmadı. Ee, ve burayı zaten hani Yunanlar zaten artık bağımsızlığını kazandı. Mehmet Ali Paşa da diyecek ki o zaman sen bana e, Suriye, Girit veya e, Cidde, Adana valiliklerini ver diyecektir. Osmanlı Devleti de ne yapmayacak? Buranın valiliklerini herhangi bir valiliği vermeyecektir. Bunun üzerine bu sefer bin sekiz yüz otuz üç tarihine geldiğimizde ise bin sekiz yüz otuz üç arkadaşlar bu sefer Mısır valisi ile Osmanlı Devleti arasında savaş cereyan edecektir. Osmanlı Mehmet Ali Paşa yazıyorum. Bu ikisi arasında bu sefer savaş ne yapacak? Cereyan edecektir. Ee, ve Osmanlı Devleti ile arkadaşlar Mısır valisi yine Kütahya'da karşı karşıya gelecek. Bu sefer Osmanlı Devleti tabii yeni, burada da arkadaşlar bu arada Osmanlı Devleti Mısır valisine yeniliyor. Yenildiği için de e, batılı devletlerden Osmanlı Devleti ne yapacaktır? Yardım isteyecektir. Bunun üzerine ilk etapta İngiltere ve Fransa'ya yardım edecek. İngiltere ve Fransa zaten e, bu sizin iç meseleniz. Kendi aranızda halledin diyecektir. Bunun üzerine Osmanlı Devleti kime, kimden yardım isteyecek? Rusya'dan yardım isteyecektir gençler. Bunun üzerine Rusya'dan yardım istemesi üzerine bin sekiz yüz otuz üç yılında Mısır valisi ile Osmanlı Devleti arasında Kütahya Anlaşması imzalanacak. Bu anlaşmanın maddeleri ne? Ee, bu anlaşmanın maddeleri şu arkadaşlar. O, artık Mısır valisi Osmanlı Devleti'ne ne yapacaktır? Vergi verecektir. Ve yine Mısır valisine Suriye, Cidde, Adana, Adana, e, Girit valilikleri verildi. Bu valiliklerin verilmesi üzerine Osmanlı Devleti ne yaptı? Ee, Osmanlı Devleti'nin anlaşmaya gitti arkadaşlar. Bu arada her yılda Osmanlı Devleti'ne Mısır valisi vergi vermeyi kabul etti. Bu arada Osmanlı Devleti'ne yardımlarından dolayı tabii e, Rusya ne yaptı? Ee, Osmanlı Devleti ile Mehmet Ali Paşa arasındaki arayı buldu. Kütahya Anlaşması imzaladı. E biz tabii Ruslarla da ne yapacağız? Bir, bu arada şundan not alın. Ruslarla da arkadaşlar bir anlaşma yapacağız. Yoksa Ruslar bize niye yardım etsin? Gençler, bizler Rusya ile Rusya ile ne yapacağız? bin sekiz yüz otuz üç yılında Hünkar İskelesi Anlaşması imzalayacağız. Hünkar İskelesi Anlaşması. Peki bu anlaşma ne? Şu arkadaşlar, bu Osmanlı ile Rusya arasında imzalanıyor bu. Bu anlaşma bu arada sekiz yıl geçerli olacak.
Bu anlaşma şu: Osmanlı Devleti'ne eğer ki bir saldırı olursa Rusya yardım gönderecek. Bütün maddi kaynakları, maddi desteği ise kim sağlayacak? Osmanlı Devleti sağlayacak. Yine Rusya'ya eğer ki bir saldırı olursa Osmanlı Devleti bu sefer ne yapacaktır? Boğazları kapatacaktır. Arkadaşlar bu anlaşmayla not diyoruz. Bakın bu anlaşmayla boğazlar ilk defa sorun haline geldi. Bu anlaşma ile boğazlar ilk defa sorun haline geldi. Yine gençler bu anlaşma arkadaşlar Osmanlı Devleti bu arada e, boğazlar üzerinde egemenlik hakkını kullandığı son anlaşmadır. Osmanlı Devleti boğazlar üzerinde üzerindeki boğazlar üzerindeki egemenlik hakkını kullandığı son antlaşma. Ve bu anlaşmayla arkadaşlar Osmanlı Devleti ne yaptı? Son kez boğazlar üzerinde kendi kararını aldı. Daha sonraki boğazlar üzerinde, boğazlarla ilgili kararları batılı devletler ne yapacaktır? Müdahil olacaktır. Diyelim dersimizi burada noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.